Şimdi şöyle gösterelim.
Göster bakalım şeyi tanıt.
Şöyle.
Abi
Şöyle sapsarı. Bak, altın sarısı nar gibi oldu.
nasıl nar gibi olmuş değil mi?
Yani bunda hiçbir şekilde kılçık olmaz yani.
Kılçık olmaz yani. Bunu böleceksin, böleceksin, pat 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 yiyeceksin.
Çok rahat bir şekilde yenilebilir tabii. Kesinlikle.
Belgesel izlemeyi, deniz dünyasını, mavi dünyayı çok severim. Bir insan hobileri varsa ve hobilerini yapabiliyorsa hayatta tutunur.
Değil mi?
Hobileri olmayan insanlar hayatı çok monoton geçirir. Bir şeye benzemez yani.
Evet, zorlanır değil mi?
Tabii hobi çok önemli. Hobisi olan adam hayattan keyif alır. Yoksa sadece para kazanmayla çok ne kadar para kazanırsan kazan, bir yerde hobin yoksa kilitlenirsin.
Peki gençlere ne öğütlersin? Sen yüksek tahsilini yaptın bu arada.
Yaptım.
Tamamladın.
Üniversiteyi bitirdim. İki bölüm de bitirdim.
Evet.
Gençlere öğütleyeceğim şey üniversiteye gitsinler. Fakat bireysel çaba günümüz dünyasında, günümüz şartlarında çok önemli.
Evet.
Bireysel olarak ilgili oldukları konularda kitap okusunlar. Bilgiye ulaşım çok kolay. Makaleler okusunlar, bilgiye ulaşsınlar ve bilgiyi farklı bir veriye çevirsinler. Yani kendilerini geliştirip inovatif çalışmalar yapmaları gerekiyor.
İşlesinler veriyi değil mi? Bilgiyi ezberlemekten ziyade bilgiyi bir iletişim, işleme sürecine soksunlar değil mi?
Veriyi işlesinler. Tabii. Bravo. Big data'yı işleyecek. Yani o bilgi, information dediğimiz bilgi artık ulaşım çok kolay olduğu için bilgiye ulaşımdan bir şey çıkmaz. Eskiden neydi? Bilgiye ulaşan adam bilgiye ulaşıp alır, kullanırdı ve onu bir işe paraya çevirebilirdi. Şimdi bilgi artık şurada yani. Elinin altında bilgi. Şurayı ben yazdığım anda Google bir sürü şey çıkartıyor, kaynak çıkartıyor. O kaynakları işleyip ham kaynakları alıp üstüne bir şeyler koyup yeni bir şeyler üretmek lazım. Kendini geliştirmeden ham çıkışla, ham bilgiyle artık bir şey olmaz dünyada. Yani günümüz şartlarında olmaz. Onun için sürekli gelişme çabası, sürekli kendi sevdikleri hobilere yoğunlaşmak. Yani bir iş, ilgili olacağı bir iş olması lazım. Zorlama bir iş de olmaz.
Evet.
Zorlama bir işle sadece para kazansa da olmaz yani.
Sevecekleri ilgi, kendilerini keşfedip ben bu alanda, bu disiplinde başarılı olurum diyecekler ve enerjilerini oraya yoğunlaştıracaklar.
Her insanın potansiyeli vardır. Her insanın içinde bir dahi yatar. O dahiyi çıkarmaktır mesela. Kimisinin içindeki dahi ressamlıktadır.
Evet.
Kimisinin içindeki sanattadır. Kimisinin içindeki matematiktedir. Doğru noktalara değinip doğru sinyalleri işlersen, doğru veriyi kendinde görüp kendini tanımalı insan. Kendini tanıyıp doğru şekilde ilerlerse yoluna,
Kesinlikle. O tanıma olayı çok önemli.
aynen. Kendini tanıyacak.
Kendi hazinesini keşfetmesi.
Aynen öyle. Yani her insanın içinde bir dahi yatar. İçinizdeki devi ortaya çıkartın diye mesela Tom Robinson'ın müthiş bir kitabı vardır. İçindeki devi ortaya çıkar.
Evet.
Orada insanın monoton giden, çaresiz giden bir hayatında farklı bir şeyler yaparak nasıl kısa zamanda hayatının döndürüldüğünü anlatır.
Evet.
Onun için hayatınız keyifsiz gidiyorsa kendi bireysel anlamda bilin ki kendinizi keşfedememişsinizdir.
Her insanın içinde ciddi nitelikler yatar. Zorlamamak lazım. Aileler de çocuklarını şu bölüme şuraya git, şuradan ilerle diye zorlamaması gerekir. Tabii ki geleceğin meslekleri var. O geleceğin mesleklerini araştırıp ilgi duyabiliyorlarsa oraya yönelsinler. Ama ilgi duymuyorlarsa olmaz yani.
Evet. Evet, şöyle.
Hayatın aslında en önemli şey nedir biliyor musun Üstad? Bugün verdiğin kararı değerlendirip yarın pişman olmaman gerekir. Pişman olacağınız kararları vermemeniz gerekir.
Bu da karar verirken iyi analiz etmek gerekir, değil mi?
Karar verirken iyi tartacaksın.
Evet, iyi analiz et, iyi tartmak.
Önemli kararları yani lambur lumbur almayacaksın.
Evet.
Yarın ben ne yapmışım dememek.
Ya bu bir meslek seçimi olabilir, yani
Bu meslek seçimi olabilir, evlilik olabilir. Böyle ciddi şeylerde yani ciddi düşünmek lazım.
evlilik olabilir.
Çünkü ciddi kararlar veriyorsun. Geri dönüşü zor olan kararlar.
Evet, yıpratıcı süreçler, değil mi insana?
Geri dönüşü tamiri zor olan şeyler.
Kimdir mutlu insan?
Mutlu insan şudur, kendiyle barışık insandır. Kendini seven insan mutlu insandır. Başkalarının yorumuna göre değil, kendi mutlu olduğu şekilde yaşayabilen insandır. Başkaları onu demiş, bunu demiş diye hayat tarzını değiştiren, giydiği kıyafeti değiştiren, yaşamını değiştiren insan değil.
Yani çevre odaklı yaşamayan insan değil mi?
Çevre odaklı yaşamayan.
Çevre odaklı yaşayan insanlar hep başkalarına göre yaşarlar.
Tabii şu kıyafet mesela kötü olmuşlar, şu kıyafeti değiştirir.
Kendi kişiliklerini.
Saçın kötü olmuşlar, saçını uzatmak yerine ne yapar? Duman geldi. <clears throat> Uzatmak yerine saçını kestirir ama uzuyken şeyse şeydir yani. İşin esası budur ya. Mutlu olan insan aslında şudur. Mutlu olan insan nedir biliyor musun? Kendiyle dalga geçebilen insandır aslında.
Evet.
Kendiyle dalga geçebilen insan.
Evet.
Yani işin esası budur ya. Ben bunu çok yaparım. Kendi yaptığın hatayla ve kendi yaptığın bazen böyle garip şeyler yapar insan. Bununla dalga geçebilmek gerekir. Buna takılıp kalırsan hayat sıkıntı geçmez. Veyahut da sana yapılan doğru eleştiriler veya sana bir şey katacak söylemleri sen dikkate almayıp ya bu adam da bir şey bilmez dersen bu kendini çok beğenmişliğe ve egoya girer. Bu da hayatını mutsuz kılar. Yani yeni kazanımlara açık olmak gerekir.
Şimdi mesela bizim burada seninle bu balığı pişirmemiz. Şimdi bunun maddiyatla, bunun parasal maddi karşılığı veya yani neyle kıstas, neyle ölçüt getirsen getir.
Ya şimdi
Şimdi buradaki aldığımız tat, burada aldığımız keyif, burada bulunmamız, burada ne bileyim oturup sohbet etmemiz, bunun yani hiçbir şeye karşılık göremiyorum ben buradaki şey durumumuzda.
yok, bu parayla satın alınamayan şeyler var bu hayatta.
Bu başka bir şey yani.
Yani asıl tek amacı para olan insanlar bu keyiflerin, mutlulukların yerine varamazlar. Ve yani bu araç olarak kullanmak lazım.
Evet.
Amaç mutlu olmak.
Evet.
İnsanın idealleri olmalıdır. İdeallerine ulaşmak için hayatı kullanmalıdır. Yoksa amaç para kazanmak değildir hiçbir zaman. Sadece amacı para kazanmak olan insanlar lükse, şatafata düşkün hale gelirler daha sonra.
Evet.
Ve kazandığın parayı da hayatını güzelleştirmiyorsa o kazandığın paranın da pek bir anlamı olmaz.
Evet.
Sürekli daha çok para, sürekli daha çok büyüme olmaz. Yani bir yerde hayatını güzelleştirmesi lazım.
Evet. Parayı bir araç olarak da görmek lazım.
Para bir araçtır.
Maddi şeylere çok fazla mana ve anlam yüklemeden normal işte temel ihtiyaçlarımızı karşılayacak kadar.
Peki yani paran tabii ki olacak yani. Mesela yılda bir tatil yapabiliyorsan, değil mi? Böyle bunları da yapabilmek için belli bir para lazım.
Evet.
Ama sadece para sizi yönetmesin. Siz parayı yönetin. Söz budur işte.
Evet. Böyle pişirdiğin zaman şöyle.
Soğumuş mu?
Biraz sıcak ama kılçıklıdır yalnız.
Ne kadar olur?
Kılçıklar zararsız.
Bunun kılçığı mılçığı istemez artık.
Nasıl lezzet?
Çok iyi.
Tavuk eti gibi.
Buna biraz tuz atacak. Onun dışında harika.
Alabalıklarımız göründüğü gibi. Sevgili Hamdi ile sohbetimiz yine devam edecek.
Bir sohbet çok. Bizde her konuda edecek sohbetimiz çok olduğu için
Evet.
muhabbet bitmez.